Evet, selamlar, merhabalar. Geçen sene sponsorsuz bir T Y T deneme önerisi videosu çekmiştim. Çok beğenmiştiniz. Güncelini istediniz sürekli. Ben de bugün çekiyorum bunu. Yine sponsorsuz, tüm yayınlara açık bir şekilde görüşlerimi söyleyeceğim. Tamı tamına iki yüz denemeyi inceledik. Lider Rehber'in koçluk ekibi olarak buradan tüm koçlarımıza teşekkür etmek istiyorum. Büyük bir çalışma çıkardık. Piyasadaki şu anda neredeyse bilindik tüm denemelere hakimiz diyebiliriz. Burada bir sürü not aldım kendime. Bunların hepsini size burada bu videoda paylaşacağım. Tamamen sponsorsuz bir video olacak. Videoya geçmeden önce de küçük bir kitap tanıtacağım. Ee, aslında bu biraz daha tanıtımdan ziyade bir e, rica, istek. Yani hocalarımız biliyorsunuzdur zaten Meşemi, Kimya, Fizik, Finito ve Biyosem hocamızın T Y T Fen'de Garanti Konular diye bir fen kitabı çıkarmışlar. Fen Bilimleri kitabı. İçeriğini zaten şu anda görüyorsunuzdur, gösteriyorumdur. Özet kısımları harika arkadaşlar. Özellikle eşit ağırlıkçıyım. Abi bana şu kadar net lazım, bana işte hızlı net getirebilecek yerler lazım diyorsanız bu kitabı hızlı bir şekilde bitirebilirsiniz. Hem kısa hem de üç fen dersi birden var ve bir de güzel yanı özet bilgili. Çok güzel özet bilgileri var. Biyolojideki özet bilgilerine bayıldım. Kitaptaki sorular Ö S Y M'nin son beş senede çıkardığı, sınavda çıkardığı soruları, soru tiplerini baz alarak oluşturulmuş bir kitap olduğunu söyleyebilirim. Garanti Konular T Y T Fen diye aratırsanız Paraf Yayınları'nın bulabilirsiniz. Şimdi biz videoya devam edelim. Kaldığımız yerden sponsorsuz T Y T deneme önerilerine geçiyoruz. Evet, geldik şimdi sponsorsuz tamı tamına burada otuz sekiz tane deneme var karşımda. Lider Rehber'in koçluk ekibi olarak tamı tamına iki yüz denemeyi inceledik, gözden geçirdik ve en beğendiğimiz, ortak olarak seçtiğimiz otuz sekiz denemeyi ele aldık. Burada bu otuz sekiz denemeyi size aslında anlatacağım. İçlerinde herkesin bildiği denemeler olduğu gibi de hiç adını duymadığınız denemeler bile çıkabilir. O yüzden videonun hepsini izlemenizde fayda var. Şimdi aşağıdaki süre kısmında part part hangi kısımda hangi önerilerin olduğunu yazdım oraya. Şu anda
Evet, burada bir duruyoruz. Hemen şöyle şuna basarsak çok sevinirim. Bunun A Y T'si de gelecek. Kaçırmanızı istemem. Şimdi devam edelim. Görüşürüz.
T Y T genel deneme önerileriyle başlıyoruz. Evet, kolaydan zora doğru sıralamaya çalıştım. İlk önerimiz Bilgi Sarmal T Y T Kontrol ve T Y T Pusula denemeleri. Aynı ayarda iki deneme başlangıç orta seviye arasında çözebileceğiniz ideal kaynaklardan diyebilirim. İkinci önereceğim deneme seti ise Rasyonel Yayınları'nın altılı kutu denemesi. Bu denemelerde de yine orta seviyeyi baz alan bir deneme sistemi aslında karşımıza çıkıyor. Ben orta seviyeyim, ne çözeceğimi bilmiyorum diyenlere Rasyonel'i burada önerebilirim. Üçüncü önereceğim klasiktir üç dört beşin kutu denemeleri. Arkadaşlar bu denemeyi çözmeden sınava girmenizi tavsiye etmiyorum. Çünkü hem M S Ü'ye hem de Y K S'ye yakınlık bakımından bence üç dört beşin kutu denemeleri efsane. Dördüncü deneme olarak Paraf'ın üçlü deneme seti vardı. Bunlardan bir tanesi zordu. Diğer ikisi biraz daha orta seviye bir denemeydi. Ben sınav senemde bunu akşam denemeleri olarak çözüyordum. Biraz daha yorgun kafayla çözmeye çalışıyordum. O zamanlar bayağı iyi gelmişti bana. Özellikle biyolojisinde çok iyi sorular var. Biraz daha zor seviyeye geldiğimizde burada üç D T Y T genel denemesi var. Yine çözmeden sınava girmediğiniz denemelerdendir. Matematikte çok iyi soruları var arkadaşlar. O soruları lütfen bir görün isterim. Biraz daha zorlara geldiğimizde burada Apotomi T Y T genel karşımıza çıkıyor. Arkadaşlar bu üçlü deneme harbiden zordu. O yüzden bunlarda netleriniz biraz düşerse sakın ama sakın moral bozukluğuna kapılmayın.
ÖSYM'nin çok üstünde sorular vardı. Zor olarak önerebileceğim bir diğer yayın ise Miray Yayınları'nın denemeleri. Matematik kısmında çok fazla işlem gerektiren soruları vardı. ÖSYM matematikte işlem kalabalıklığı sormak istese bu şekilde sorar derdim. Ben her türlü senaryoya hazır olmak istiyorum diyorsanız da bunu da çözebilirsiniz. Bir diğer deneme seti ise Tonguç'un ayna denemeleriydi. Bu da aslında zor seviye diyebileceğim denemelerdendi. Hani Tonguç deyince böyle biraz daha kolay gibi geliyor akla ama ancak harbiden de zor denemelerdi. Tonguç'un ayna denemelerini de öneririm. Son olarak da elit karma denemeleri var. Son denemeye kadar her şey güzel gidiyordu. Orta, biraz daha orta zor arası bir denemeydi. Ancak Paraf'ın son bir kırmızı denemesi var. Çözdüğüm hayatımda en zor denemeydi. Çözmeye çalıştım. Yine çözemedim. Yani bayağı zordu. Ee, hani ben artık en zorunu görmek istiyorum diyorsanız da onu bir çözebilirsiniz. Şimdi geldik T Y T Türkçe denemelerine. Burada ilk yayınımız Bilgi Sarmal T Y T Türkçe denemesi. Aslında kolay seviye değil. Ben biraz daha başta önerdim. Bunun sebebi bence Türkçe'de kolay seviyeden değil de direkt orta seviyeden girin. Bu tarz sorulara artık alışmanız lazım ve bu tarz sorularla haşır neşir olmanız lazım. O yüzden Bilgi Sarmal'ı başa koyuyorum burada. İkinci yayınımız Köşe Bilgi'nin Türkçe denemeleri. İsmi çok duyulmamış bir yayın ancak Türkçesinde paragraflarda çok güzel soruları vardı. Direkt birebir çözdüğüm için de önerebilirim. Üçüncü yayınımız Apotemi'nin Türkçe denemeleri. Bunu biraz daha ortalara koydum. Harbiden orta seviye. Hani Apotemi deyince böyle aklımıza zor bir yayın olarak gelir ya. Burada pek öyle değil. Biraz daha orta seviye. Klasik her denemede bulabileceğimiz tarzda sorulardan oluşuyor. Ancak sonlara doğru zorlaşıyor. Ona bir şey demiyorum. Genel olarak da orta seviyeyi konumlandırabiliriz. Bir diğeri ise rasyonel T Y T Türkçe denemeleri. Seviye seviye artan, son seviyeleri harbiden zorlayan bir deneme olmuş. Limit kronometre denemeleri. Limit zaten Türkçe'de bence en iyi yayınlardan bir tanesi. Paragraf konusunda ve dil bilgisi konusunda harbiden güzel sorular hazırlıyorlar. Bir bakabilirsiniz. Bir diğer denememiz ise üç dört beşin Türkçe denemeleri. Bence yine sınava girmeden kesinlikle çözmeniz gereken bir deneme. Dil bilgisi aşırı zor. Dil bilgisi soruları çok zordu. Böyle paragraflarda bir sürü dil bilgisi aratıyor bize. Biraz gıcık kapmıştım ama neticesinde çok iyi denemeydi. Son olarak da üç D'nin T Y T Türkçe denemesi yine önerdiklerim arasında güzel, zor bir deneme olduğunu söyleyebilirim. Geldik T Y T matematik denemelerine. Burada liste biraz kabarık ama olabildiğince önermeye çalıştım. Çünkü T Y T matematik denemeleri çözmek çok önemli. Ne kadar fazla T Y T matematik denemesi o kadar fazla net demek bana göre. Tabi burada yirminin üstündeyseniz T Y T matematik denemelerini çözmenizi öneriyorum. Şimdi önerilere geçelim. İlk önereceğim şey acil matematiğin ilacı denemeleri ve acil matematik rejenerasyon denemeleri. Bu ikisini ard arda çözün bence. İkisi de seviye bakımından birisi kolay, birisi de orta, ortanın bir tık üstü diyebileceğim bir seviyede konumlandırılmışlar. Önerilerim arasında ilk sıraya koyabilirim. İkincisi burada endemik yayınları var. Çok zor değil. Kolay orta arası, biraz daha orta seviye diyebileceğim bir deneme tarzına bürünmüşler. Endemiği de burada önerebilirim. Üçüncü deneme seti olarak Bilgi Sarmal T Y T matematik denemesi. Arkadaşlar ilk denemesi, ilk bir iki denemesi çok zordu. Ama böyle beş altı biraz daha orta kolay arası bir denemeydi. O yüzden hani bunu alacaksanız beş altıdan başlamanız daha iyi olur. Yoksa ilk birden başlarsanız biraz netiniz düşebilir. Bir diğer yayınımız üç D T Y T matematik denemeleri. üç D'nin T Y T matematiğini ben çok seviyorum. Yani üç D'nin T Y T matematik sorularını görmeden sınava girmeyin diyorum. Bir diğer denememiz yine klasiklerden üç dört beş T Y T matematik denemeleri. Sonlara doğru harbiden zorlayıcı denemeleri var. Yine bunu da sınava girmeden çözmenizi öneririm. Bir diğer yayın olarak da burada iki tane karşımıza çıkıyor. Birisi orijinal T Y T matematik denemeleri, diğeri de Yeni çıktı Yanıt'ın Spirit T Y T matematik denemeleri. Yeni inceleme fırsatımız oldu. Harbiden çok iyi deneme. Burada ikisinden birini alarak çözüm yapabilirsiniz. Ancak Yanıt'ın Spirit denemeleri seviye seviye bakımından daha iyi konumlandırılmış. Yani kolayı harbi kolay, ortası harbi orta, zoru da gerçekten bayağı zordu. O yüzden burada Yanıt Spirit'i bir adım önde görüyorum ama orijinal matematikte zaten klasiklerden biliyorsunuz. Bir diğer önereceğim rasyonel T Y T matematik denemeleri sonlara doğru aşırı zorladı beni ama nihayetinde harbiden iyi denemeler, sınava girmeden çözebilirsiniz. Sonlara geldik. Burada sonlarda iki tane var. İki baba yiğidimiz var. Birisi Metin Yayınları T Y T matematik denemesi, diğeri de Barış Yayınları T Y T matematik denemesi. İkisi de harbiden klasmanının en zor denemelerinden diyebilirim. Ben biraz daha farklı sorular görmek istiyorum, farklı düşünmek istiyorum diyorsanız da bu iki denemeyi de mutlaka çözmenizi öneririm. Şimdi geldik hızlı bir şekilde T Y T Fen deneme önerilerine. İlk kitabımız Esen Yayınları'nın T Y T Fen denemeleri. Harbiden kolay denemeler, ilk başlangıç seviyesi olarak çözülebilecek bir deneme olduğunu düşünüyorum. İkincisi burada Endemik T Y T Fen denemeleri. Fiziği güzeldi ancak kimyası, biyolojisi biraz daha orta kolay arasıydı. O yüzden de biraz daha başlara koymak istedim bunu. Üçüncü olarak klasiklerden üç dört beş, hatta direkt klasik ikinciyi de söyleyeyim, diğeri de üç D. Önce üç dört beş ardından üç D yaparak güzel bir kombinleyebilirsiniz. Sınava kadar götürür sizi bu. Bir diğeri ise Paraf T Y T Fen denemeleri. Biyolojisi çok iyiydi arkadaşlar. Paraf Fen de iyi harbiden. Yani biyolojisi ve kimyası harbiden bayağı iyiydi. Burada da Paraf'ı da değerlendirebilirsiniz. Bir diğer fen denemesi ise çözdüğüm en zorlar arasındaydı. Apotemi T Y T Fen denemeleri. Bazı sorularında gerçekten çok yanlış düşündüğümü fark ettim. Çok yanlış bilgilerimin olduğunu fark ettim. Bunu size aslında gösteren bir kitap olmuş. Bunu da çözebilirsiniz. Son olarak da Metin'in T Y T Fen denemeleri. Zor seviyede çözebileceğiniz, farklı deney tarzında soruları olan, uzun uzun paragraflı fen soruları olan bir denemeydi. Yine alıp çözebilirsiniz. Ve son olarak da T Y T sosyal deneme önerilerine geldik. İlk burada belki de ilk defa herkes duyacaktır. İcat Yayınları'nın T Y T sosyal denemesi. Ben de ilk defa duyarak almıştım ama çok memnun kalmıştım. İçerisinde biraz daha böyle yorum bilgi karıştıran, M S Ü ayarında diyebileceğim bir denemeydi. İkinci sırada burada Bilgi Sarmal T Y T Sosyal geliyor. Ancak bilgi soru sayısı biraz fazla. Biraz daha yorumlaştırılabilir sorular. Yeni baskısını inceleme fırsatım olmadı. Bulamadım internette. Onun yerine geçen seneki baskısına baktım. Bir de kendi senemden bildiğim tecrübeyle konuşuyorum. Belki bu sene değişmiş olabilir ama önceki senelerde bilgi ağırlıklı sorular vardı. Bir diğeri ise hız ve renk. Burada da yine bilgi ağırlıklı sorular var. M S Ü tarzı sorular diyebileceğim sosyal denemesi hazırlamışlar. Bunu da çözebilirsiniz. Bir diğeri ise Tonguç'un sosyometresi var. Sonlara doğru çok güzel yorum soruları vardı. Bunu kesinlikle öneriyorum. Ve sırada yine klasiklerden üç D. Burada bir de Metin var. Bu ikisini beraber kombinleyebilirsiniz. Çözdüğüm en iyi denemelerdendi. Sosyal denemelerindendi. Harbiden tüm soruları neredeyse yoruma dayalı, tam Y K S tipinde sorular barındıran denemelerdi. Sınava girmeden çözebilirsiniz. Evet, benim genel olarak önerilerim bu kadardı. Umarım faydalı bir video olmuştur. Videoyu uzun tutmamaya çalıştım. Kısa kısa düşüncelerimi söyleyip geçmeye çalıştım. Umarım faydalı bir video olmuştur. Eğer sizin aklınıza takılan kaynak varsa aşağı sorabilirsiniz. Unuttuğum, gözden kaçıran illaki olmuştur. Ancak dediğim gibi iki yüz denemeyi incelediğimiz için neredeyse piyasadaki birçok deneme hakkında bilgiye sahibiz şu anda. Yorumlarda cevaplamaya çalışırım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Başarılar dilerim.